Merhaba, Verazeyn YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bebeğiniz diş çıkartırken pek çok sorunla karşı karşıya kalır. Bu sorunları en aza indirmek için kehribar kolye gerçekten mucizevi bir çözümdür. Sitemizden vermiş olduğumuz kehribar kolye elinize ulaştı. Peki bunu nasıl kullanacaksınız? İlk önce klipslerinden tutarak akan suyun altında 1-2 dakika nötrleştirmenizi istiyoruz. Bunun sebebi kehribarın vücuttaki statik elektriği toplaması. Bu kolye ipe dizili şekilde size gelecek. Ve taneler teker teker ipe dizildiği için birçok kişinin elinden geçmiş oluyor. Her dokunan kişinin statik elektriğini toplamış olması sizin akan suya tutma sebebiniz aslında. Kehribar tesbihler bu yüzden kıymetlidir. Vücuttaki statik elektriği çeker. Siz de size gelen kolyenizi akan suyun altında nötrleştirerek bebeğinize takabilirsiniz. Bu işlemi maksimum 14 günde bir tekrarlamanızı arzu ediyoruz. Mümkünse gün aşırı. Çünkü AVM, kalabalık ortamlar vesaire bulunan her şey kehribarın bu ortamdaki ve vücuttaki statik elektriği toplama sebebi. Ayrıca ikinci önemli konu, kehribarı mutlaka kozmetikten uzak tutun. Çünkü deri yoluyla etkileşim halinde. Eğer siz bebek yağı, güneş yağı, parfüm, kozmetik vesaire gibi bir şeyle temas ettirirseniz kehribarınızı, gözenekleri kapanacaktır ve emilimi yavaşlayacaktır. Bu da kehribarın etkisini yavaşlatacaktır. Ayrıca üçüncü en önemli konu, gece yatarken mutlaka ve mutlaka kolyeyi bebeğinizden çıkartın ve ebeveyn gözetimi olmadığı her zaman diliminde. Çünkü kehribar parçalanabilir fosilleşmiş bir reçinedir ve bu parçalanma sürecinin ne zaman olacağı belli değildir. Nötrleşme bu anlamda önem taşıyor. Çünkü kehribar ne kadar çok dolarsa parçalanma hızı da o kadar artabilir. Siz gün aşırı nötrleştirdiğinizde kehribarınızın ömrünü de uzatmış oluyorsunuz. Daha detaylı bilgiye sitemizde sık sorulan sorular bölümünden ya da hemen altta görülen çana tıklayarak sitemize abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.